Arkadaşlar şimdi yeni bir ürün aldım. Sizinle beraber denemek istedim bunu. Bu bir adet pil punta makinesi. Ne zamandan beri Türkiye şartlarında takip ediyordum bu cihazı. Türkiye'de bin iki yüz bin civarında değişiyordu. Ben de Amazon'dan aldım bunu. altı yüz otuz T L, yetmiş lira da vergi koydu. yedi yüz T L'ye tekamül etti. Bu burada sıkıntılı süreç, bu iki probu birbirine genelde değdirmemeye çalışın. Sürekli açık bırakmayın. E, batarya ile çalışıyor. İçinde on sekiz altı yüz elli pil serisi var. Örnek olarak bir tane yapacağım size. Ya da şöyle yapayım bak, en basiti. Ben çalıştırmadan önce yaptığım bazı örnekler var. Pil puntosu güzel. Böyle bir kutuda yolluyorlar. Bu kadar.